Bir tiyatrocudan ne beklenir ki zaten? Ancak böyle zamanlarda böyle başarılı olurlar. Neydi bu kadar çırpınmanın sebebi?
Ee, yani
Bira. En sonunda zaten şunu duydum. Ya festival de var orada bira bulurlar diye.
evet.
Buna rağmen söylemiyordunuz nereli.
Yani bir de en başta da hatta yani şöyle bir şey, ben e, bunu önüme hiç bu şeyler olmadan bu soru çıksa direkt şey derdim zaten. Macaristan derdim.
İkinci soru, üçüncü soru diye böyle.
Yani ikinci soru, üçüncü soru oralarda direkt Macaristan derdim. Ama e, yani altmış bin lira gibi bir para söz konusu olunca korkuttu.
Biraz da Nihat mı sizi soğuttu?
Yani bir, bir ona bir
Peki ne diyeyim?
yani o söylesin ya.
Neydi o? Yani böyle vazgeçirmeye yönelik bir şey.
Değmiş mi?